Kurtuluş Mahallesi'nde Cumhuriyet Bulvarı yakını dairemizi tanıtıyoruz. Konuma gelelim ilk önce. Yakınlaşalım. Dairemiz orta sokakta. Hicri Sezen Bulvarı'nın ön cephesi Hicri Sezen Bulvarı'na bakıyor. Cumhuriyet Bulvarı sol tarafında. Burası Alınön tramvay durağı. Şurada da Adalet Sarayı var. Fotoğraflara geçebiliriz. Dairemiz 6 katlı binanın 5. katında 2+1. 110 metrekare brüt, 105 metrekare net, yerden ısıtmalı. İlerleyelim. Burası arka cepheye bakıyor. Dairemiz buradaki binamızın girişi. Şu ileride solda asansörümüz var. Asansörümüz. Sol taraftaki dairemiz. Burada ince uzun bir koridorumuz var. Sol tarafta tuvalet banyomuz. Burada sadece ortak kullanım tuvaletimiz. Buradaki bir oda aydınlatmaya bakıyor. Karşı odamız salon. Sağ taraftaki odamız yatak odası olarak kullanılıyor. Diğer sağ taraftaki mutfağımız. İlerleyelim. İlerleyelim. Mutfak dolaplarımız yeni. Balkonda camaken kaplı. İlerleyelim. Buraya isterseniz set üstü ocak, ankastre de kurabilirsiniz. Buzdolabımızın yeri burası. Bulaşık makinemizin yeri burası. İlerleyelim. Balkonumuz. Ortak kullanım tuvaletimiz burası. Burası yatak odamız. Kendine özel yapılmış bir dolabı var. İlerleyelim. Salonumuz ferah. İlerleyelim. Burası aydınlatmaya bakan odamız. Sağ tarafta yine kendine özel dolabı bulunuyor. Tuvalet banyomuz.